Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda uzun zamandır video atamadım. Birkaç gündür video atamıyorum arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Tatil işi falan anlarsınız ya. İşte tatile gittim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda Brawl Stars Squid Game ile işbirliği yapsaydı ne olurdu bir ona bakacağız. Bir de Brawl Stars Minecraft ile bir işbirliği yaparsa ne olurdu ona bakacağız arkadaşlar. Bu ikisine bu videoda bakacağız. Ve arkadaşlar videoya başlamadan önce şunu da söylüyorum. Kanalıma abone olup bir de like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. O zaman çok fazla boş yaptık. Direkt videomuza geçelim. Arkadaşlar çok fazla söz etmeden, çok fazla boş yapmadan direkt ben videomuza geçelim bakalım.
Hayallerimden bir tanesi 100.000 aboneye ulaşmak. Abone olarak beni mutlu edebilirsin.
Benimki de abone. Şu arkadaşlar şu anda
Ayrıca serinin devamı için like atmayı unutma.
100.000 abone hedefim var ve 50 like atın bu videoya, onu da istiyorum. Haberiniz olsun. Evet, Bonnie yine aynı klasik gelişmeler. Bir kademe ve 0 kupa, evet. Evet, tamam hadi yeter. Neyse, evet, video girişini yaptık. Foxer diye birisi kabul etti. Bakalım olacak. Çok garip bir şey oldu dedi. Arkadaşı herhalde. Ne oldu? Bacanak? Bacanak? Ne alaka? <laughs> Ne oldu bacanak, ne oldu? Benim şu an hesap şu an özel. Uzatma be, sonuca gel dedi. Oyuna bir girdim. <laughs> Yeter lan dedi herhalde. Bir bildirim geldi. Evet. Çıkıyorum ya. <laughs> Dur la dur anlatacağım dedi. Bildirim geldi. Squid Game işbirliği. Evet.
Bismillah.
Bismillah. Sen bir karakterlerine bak hele dedi. Evet. Bakalım. Profile girdi, ne olacak? Oo. <laughs> Sadece Squid Game var. Nasıl aldın lan bu karakteri? Aga bu işbirliğini kabul ettim. Oyuna katıldım. Nasıl katılabilirim? Ben nasıl katılabilirim? Dikkat et, oyunu kaybedersen hesabın kalıcı olarak siliniyor. Bacanak demiş yine. Bacanak de bilmiyorum ama neyse. Squid Game'de işini onaylıyor musun? Evet diyor galiba. Aynen öyle. Evet dedi ve Supercell yazısıyla birlikte girdi. Şu an bu arada arkadaşlar ben yakınlaştırmadım. Bu şekilde açıldı. Neyse pek de önemli değil zaten. Gözükmesini istemedi herhalde çeşitli şeylerin. Neyse. Evet. Squid Game. <laughs> Aynen. Kabul ediyor galiba. Aynen kabul etti. Evet. Merhaba oyuncu. Merhaba abi. Abi. Merhaba efendim. Evet. <laughs> Özel bir karakterle sahip olmak ister misin? Neden olmasın efendim dedi. O halde bir oyuna katılman gerekiyor. Nedir bu oyun? Oyunları başarılı tamamlarsan karakterler senindir ama. Ama eğer kazanamazsan hesabın kalıcı olarak silinecek. Değil. Bismillah dedi. Oyuna katılmak istiyor musun? Katılmak istiyorum dedi. Squid Game adlı oyuncu ayrıldı. Yeşil ışık kırmızı oyununa katılmak ister misin? Evet. Yeşil ışık kırmızı ışık ilk oyun arkadaşlar. Bakalım olacak. Ne oluyor lan?
Evet. Akuma Kosi Piadistika. Evet. Sanırım bunu yenecek. Evet, bunu yendi. Bu kolay zaten. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Squid Game kabul etti. Tebrikler, bir oyunu geçtim. Ödül de var mı? Ah, direkt ayrıldı. Evet, bu ne? Oyununa gitmek ister misin? Duyamadım. Bakalım neymiş? Dur göstereceğim zaten arkadaşlar şimdi. He, dönme oyunu. <laughs> Tamam biliyorum bu oyunu. İkinci sezonda çıkan bir oyundu galiba. Squid Game izliyor musunuz arkadaşlar? Onu da söyleyebilirsiniz. Evet. Dingi dingi na na ni na ni. Evet, şu an herkes kapıya geçti. Evet, bakalım kim yenecek? Herkes kapılara geçiyor arkadaşlar, oyunu bilmeyenler için. Zaten yeşil ışık kırmızı ışığı herkes biliyordur. Onu söylemedim ama bu öyleydi. Neyse. Bir dakika, bu nasıl bir şey? Ne yapıyorlar ki anlamadım. Böyle bir oyun mu var? <laughs> Yanlış yaptığımda. Kalıcı olarak siliniyor. Oo, kötü yaptı. Eyvah, hesap gitti. Bu gece boyunca Bonnie kaç kez güldü? Ha, Bonnie'nin gülmesini herhalde o yüzden söylediler arkadaşlar diye düşünüyorum. O zaman şimdi ne yapacağız? Şimdi Brawl Stars Minecraft ile işbirliği yapsaydı ne olurdu? Ona bakalım arkadaşlar. Hadi let's go. Çok fazla boş yapmadan direktman Minecraft ile işbirliği yapsaydı ne olurdu? Ne yazıyor? Steve çıktı diyor. Neyse hadi bakalım.
Hayallerimden bir tanesi 100.000 aboneye ulaşmak.
100.000 abone olmak. Ben de 100.000 abone olmakta söyledim zaten.
Abone olarak beni mutlu edebilirsin.
Ve like atın arkadaşlar. 50 like.
Ayrıca serinin devamı için like atmayı unutma.
Aynen. Evet, serinin devamı için 50 like atın arkadaşlar. Öyle diyorum. Hepsini tepki veriyoruz ve bunu bayağı bir seviyorsunuz. O yüzden 50 like falan atıyorsunuz yani. Hatta bir tanesi 95 gelmiş. Neyse. Evet, yine girişi geleneksel giriş yaptı. <laughs> Evet, Protislav 3011 kupayla kabul ediyor. La zibidi, özledim seni lah dedi ve ben özlemedim. <laughs> Mantıklı. Ne? Duyamadım. Neyse boş verin. Öyle denir mi? Brawl Stars yeni işbirliği duydun mu? Ne işbirliği gene ya? Evet lan Steve karakteri. Evet Steve karakteri. Lan ne diyorsun onun? Oğlum anlamıyorum ya. Oğlum sen de zeka geriliği mi var? <laughs> Ne Steve kanka? Falan Minecraft'ı biliyor musun cahil? Lan biliyorum da BS ile Minecraft alakasını anlamadım. Supercell'in işbirliği. Harbi mi la? İstersen Supercell'i yazayım da sana göndersin işbirliğini. Evet şu anda sanırım Minecraft'ta işbirliği var. Evet. Tıklıyor oraya ve gelen kutusundan bakalım ne olacak? Minecraft ile işbirliğini onaylıyor musun? Evet. Bu kanalı seviyorum valla. Neyse. Mojang. <laughs> Oho, bayağı iyi yapmış. Bayağı güzel yapmış bu arada, sevdim. Bakalım ne olacak. 6. Evet, onu açıyor Star hediyesini. Açtı şu an. Evet.
Anlamadım. Ters mi? Bu anlamadım ki. Evet, hiçbir şey anlamadım şu an. Neyse, Protislav yine geliyor abi. Arkadaşı herhalde. Oyun modunu gördün mü? Dedi ve direkt ayrıldı abi. Çift hesaplaşma. Oha, yaratıcı mod. Dünyayı yarat. Bu nasıl bir şey? Çok merak ettim. Bir dakika. Oo he. <laughs> Abi mükemmel yapmış ya. Anladım anladım. Çok güzelmiş. Bir şey diyeceğim. Kupa falan geliyormuş. Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekliyorum. Bir şeyler yapıyor yine. Garip şeyler yapıyor. Ev mi yapmaya çalışıyor anlamadım ki. Herhalde ev işi falan bir şeyler bir şeyler işte. Neyse. Evet. Tamam. Galiba ev yapmaya çalıştı şu an. Bence fena değil. Yani Brawl Stars'ta Minecraft evi yapmak bence fena değil arkadaşlar. Evet. Bakalım. Güzel. Oradan da atlıyor mükemmel. Dur atlasana hadi atla atlasana. Atlamıyor galiba şu an. Evet, atlamadı. Hiçbir şey yapmadı. Ama hiç kupa da gelmedi. Steve. Steve. Merhaba ben Steve D dedi. Ne yapayım? <laughs> SG. Oo, küfür etti. Küfür etme bacım. Steve karakterini açmak ister misin? Tabii ki de isterim dedi. O zaman hayatta kaldı. Steve adlı oyuncu ayrıldı. Oo, şu an sesleri kullanarak çok güzel yapmış bu arada. Ayı kim ki? Herhangi bir karaktere. Evet, ayıyı kullanması iyi olmuş bu arada. Çünkü ayı diğerleri kadar güçlü değil. Şu anda ilerliyor. Minecraft'taymış gibi ilerliyor valla. Ayıyı kullanması bayağı doğru olmuş. Arkada da Steve normal işte Nita. Başarıyla hayatta kaldı. Steve açılıyor. Steve adlı oyuncu ayrıldı. Evet. Oo, Steve çıktı. <laughs> Legendary Brawlers dedi. Ve bu videonun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Hayallerimden bir tanesi 100 bin.
Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Zaten herhangi like abone şeyini söyledim. Dilencilik diyorlar sonra. Dilencilik falan yapmıyorum arkadaşlar diyorum. Ve görüşürüz diyorum. Bay bay diyorum. Çok boş yaptık diyorum. Neyse bay bay arkadaşlar.